Yayına hoş geldiniz dostlar. 20 Aralık Çarşamba iddaa tahminleriyle birlikteyiz. Ulaş Uzunöner iddaa tahminleri kanalındasınız. Yayına başlamadan önce her zaman yaptığımız gibi sinerji için yoruma bol şans yazarsanız mutlu olurum. Henüz abone olmayan dostlar varsa aramızda abone olup bildirim zilini açarlarsa sevinirim. Bir de arkadaşlar yayınımıza beğeni desteği bekliyorum. Pazartesi günü bir gün ikilisi paylaşmıştık. Bunda isabet sağlamayı başardık. Atalanta Salernitana 2.5 gol üstü, Girona Alaves maç sonu 1 ikilimiz yayında da vardı zaten. İsabet sağlamayı başardık. Telegram'da ekstradan Atalanta kazanır ve 2.5 gol üstü, Girona kazanır ve 2.5 gol üstü kombinimiz de vardı. Bunda da isabet sağlamayı başardık. Skor denemelerimiz yine Telegram'da sürüyor. Bununla birlikte bugün yine çarşamba günü Telegram'da kupon paylaşımları olacak. Sizler de eğer yayını dinlemek istemiyorsanız, tahminleri yazılı olarak görmek istiyorsanız katılda VIP ya da Platin üye olarak arkadaşlar Telegram kanallarına gelebilirsiniz. Her iki bölümünde kendine ait Telegram kanalı var. VIP'de ekstradan WhatsApp danışma hattımız var. Buradan direkt bana maçlarla ilgili sorularınızı da sorabilirsiniz. Tahminlerle başlayalım. Süper Lig'de saat 17'de Kayserispor ile Fenerbahçe karşı karşıya gelecek. 5.86, 4.42, 1.36 müsabakanın iddaa kom oranları 2.5 altı, 2.38, 2.5 üstü 1.43, var 1.57, yok da 1.98 olarak belirlendi İddaa Risk Merkezi tarafından. Kayserispor'a baktığımızda 29 puan topladı. 3. sırada yer alıyor ve uzun bir yenilmezlik serisi yakalamayı başardı. Türkiye Kupası'nda da yola devam ediyorlar. Son lig maçında da Pendikspor'u Kayserispor 2-0'lık skorla mağlup etmeyi başardı. Ligin dişli takımlarından birisi Kayserispor. İç sahada bu sezon şu ana kadar yenilgi yaşamadılar. 3 beraberlikleri var. Geri kalan müsabakaları kazanmayı başardılar. Fenerbahçe'ye baktığımızda sakatlar takıma döndükten sonra, takım artık ideal kadrosuna kavuştuktan sonra futbolda eskiye döndü. Sivasspor karşısında 4-1'lik skorla kazandılar, zorlanmadılar. Beşiktaş derbisinde deplasmanda Fenerbahçe 3-1'lik skorla kazandı. Daha da farklı bir galibiyet alabilirdi. Son resmi maçında da Fenerbahçe Avrupa Konferans Ligi'nde Spartak Trnava'yı 4-0'lık skorla mağlup etmeyi başardı. Bu müsabakadan 4 gün sonra Fenerbahçe Galatasaray'la derbide karşı karşıya gelecek. Şampiyonluk düğümünü çözecek maçlardan birisi olacak. Fenerbahçe tarafında Dzeko sakatlığı sebebiyle bu müsabakanın kadrosuna alınmadı. Galatasaray kadrosunda olması bekleniyor. Bunu söyleyelim. Bu yeni bir gelişme. Bununla birlikte stoper hattında Samet cezalı, Serdar Aziz'in durumu netleşmedi. İlk 11'de başlarsa Djiku Serdar Aziz ikilisini stoperde göreceğiz. Eğer ki Serdar Aziz ilk 11'de başlamazsa Oosterwolde yine orada forma giyecek. Serdar Aziz'in kadroya dahil edildiğini söyleyelim.
Dzeko'nun yokluğu Fenerbahçe için bir handikap. Fakat bu handikapa rağmen ben Fenerbahçe'nin Galatasaray derbisi öncesinde puan kaybı yaşayacağını düşünmüyorum. 1.36'dan galibiyetleri değerlendirilebilir. Eğer ki Fenerbahçe'ye güvenemiyorsanız 1.43'lük iddaa oranıyla 2.5 gol üstü tercihi de çok güzel bir alternatif olacaktır diye düşünüyorum. Saat 20'de Antalyaspor'la Kasımpaşa karşı karşıya gelecek. 1.61, 3.69, 4.16, 1.02 oranları 2.13, 2.5 altı, 1.54, 2.5 üstü, var bahsi 1.52, yok bahsi de 2.08 olarak belirlendi. İddaa Risk Merkezi tarafından. Kasımpaşa yeni teknik direktörü Sami Uğurlu yönetiminde 3 maça çıktı. Ligde Gaziantep'i 4-2'lik skorla mağlup etti. Samsunspor'a 4-3 mağlup oldu. Kupada ise Kırşehir'i 4-1'lik skorla devirmeyi başardılar. Gollü maçlara imza atıyorlar. Antalyaspor'a baktığımızda Antalyaspor da çıkışta ligde iç sahadaki son 4 maçın 3'ünü kazanmayı başardılar. Bir kez de sahadan eşitlikle ayrıldılar. Antalyaspor tarafında orta sahadan Erdal cezalı olduğu için forma giyemeyecek. Bununla birlikte bu sezon 8 golle oynayan hücumcu Buksa da yine cezalı olduğu için müsabakada yok. Buksa'nın yokluğu ileri uçta bir handikap. Fakat buna rağmen Antalyaspor'un da Kasımpaşa'nın temposuna ayak uydurmasını bekliyorum. 2.5 gol barajının aşılacağını düşünüyorum Antalyaspor Kasımpaşa maçında. Saat 20'nin bir diğer maçı Galatasaray'la Fatih Karagümrük arasında olacak. Saat 20'de iki takım karşı karşıya gelecek. 1.15, 5.89, 10.45, 1.02 oranları 2.5 altı, 2.44, 2.5 üstü 1.41, var 1.88, yok da 1.63 olarak belirlendi. Galatasaray biliyorsunuz Kopenhag deplasmanında sahadan 1-0 mağlubiyetle ayrıldı Şampiyonlar Ligi'nde ve yola Avrupa Ligi'nde devam ediyor. Karagümrük'e baktığımızda son müsabaka Antalyaspor'la oynadılar. Sahadan 2-1'lik mağlubiyetle ayrıldılar. Karagümrük tarafında teknik direktör değişimi yaşandı. Alparslan Erdem'le yollar ayrıldı. Takımın yeni teknik direktörü Şota Arveladze oldu. Antalyaspor'a son müsabakada 2-1 yenildiler dedim. O müsabakada üstelik Antalyaspor ikinci yarının tamamını 10 kişi oynadı. Buna rağmen Fatih Karagümrük müsabakadan puan çıkaramadı. Şukurov, Ceccherini ve Güven Yalçın 3 tane isim cezalı oldukları için Galatasaray karşısında forma giyemeyecek. Galatasaray tarafında Muslera cezalı, Oliveira yine müsabakada forma giyemeyecek. Henüz korner bahisleri açılmadı ancak bu müsabakada ben korner sayısının yüksek olacağını düşünüyorum. Korner bahisleri burada değerlendirilebilir. 2.5 gol üstü sadece 1.41 oranı düz 2.5 gol üstünün değerlendirilebilir. Galatasaray galibiyeti ve 2.5 gol üstü de ideal kuponlarda değerlendirilebilir. Ben Galatasaray'ın Fenerbahçe derbisi öncesinde iç sahada puan kaybına izin vereceğini düşünmüyorum.
Almanya Bundesliga'da 22.30'da Leverkusen'le Bochum karşı karşıya gelecek. Leverkusen 39 puanla ligde zirvede bulunuyor. Bochum 16 puan topladı 15 maç neticesinde ve ligde 13. sırada yer alıyor. Leverkusen fırtınası Eintracht Frankfurt karşısında da sürdü. Sahadan 3-0'lık galibiyetle ayrılmayı başardılar. Şimdi bu müsabakada Palacios orta saha oyuncusu cezalı olduğu için forma giyemeyecek. Yerine Andrich'in forma giymesi bekleniyor. Bu değişiklik, bu zorunlu değişiklik dışında da Leverkusen tarafında ilk 11'de yeni bir değişiklik, başka bir değişiklik beklenmiyor. Bochum tarafına baktığımızda Bochum da ligde 4 gol 3 asistle oynayan Stoger cezalı olduğu için maçta forma giyemeyecek. Önemli bir eksik. Son maçta Union Berlin'i 3-0'lık skorla mağlup etmeyi başardılar. Morallendiler. Aslında baktığımızda son haftalarda Bochum'un bir çıkışta olduğunu görüyoruz. Gerçekleştirdiği son 7 müsabakada tek mağlubiyeti var. Hoffenheim deplasmanında 3-1'lik skorla geldi. O mağlubiyet dışında sahadan yenilgiyle ayrıldığı maç yok son haftalarda. Ancak Leverkusen çok dişli bir rakip. Leverkusen'in ben bu müsabakada puan kaybına izin vereceğini düşünmüyorum. 1 ve 2.5 gol üstü tercihim var. Stuttgart'la Augsburg saat 22.30'da karşı karşıya gelecek. 1.28, 4.99, 6.85, 1.02'nin iddaa kom oranları 2.60, 2.5 altı, 1.36, 2.5 üstü, var bahsi 1.58, yok bahsi de 1.97 olarak belirlendi risk merkezi tarafından. Stuttgart'a baktığımızda ligin dikkat çeken takımlarından birisi. Bir ara yıldız golcüsü Jurasi sakatlandı ancak buna rağmen iyi neticeler aldılar. Fakat son iki haftada iki sert rakiple karşı karşıya geldiler ve sahadan galibiyetle ayrılamadılar. Leverkusen'le iç sahada 1-1 berabere kaldılar. Son maçta da Bayern Münih deplasmanında sahadan 3-0'lık mağlubiyetle ayrıldılar. Şimdi nispeten uygun bir rakiple oynayacaklar. Augsburg'a baktığımızda son sınavda belki Dortmund'la 1-1 berabere kaldı. Ancak Borussia Dortmund o müsabakada çok sayıda fırsatı harcadı. Augsburg şanslı bir şekilde sahadan puanla ayrıldı. Ben burada işlerin kolay olacağını düşünmüyorum. İddaa.com'da düz Stuttgart galibiyeti 1.28 değerlendirilebilir. Oranı bir parça daha yukarı çekmek istiyorsanız da 1 ve 1.5 gol üstünü kuponlarınıza ekleyebilirsiniz. Yayın bu kadardı. Katılda Platin ve VIP olan arkadaşlar Twitter'da adım soyadım Ulaş Uzunöner veya Instagram'da Ulaş Uzunöner iddaa. Bu iki mecradan bana ulaşsınlar. Telegram kanallarına gelmeleri için linki onlara göndereyim. Perşembe tahminlerinde görüşmek üzere. Hoşçakalın.